Beyim, pusatın yeni avlara mı bilenir?
Pusatım elime tutuştuğu günden bu yana hiç avsız kalmadı ki. O her daim cenke hazırdır.
Lakin pusatın çehresi bugün başka parlamaktadır. Sanki bir acıya merhem olacak gibi, bir vuslata elçi olacak gibi.
Hem de nice hasrete derman olacaktır. Öyle bir acıyı dindirecek ki anam Hayme'ye yeniden gün doğacaktır. Yıllardır hasretle beklediğimiz kardeşim Sungurtekin'e kavuşmamıza ramak kaldı.
Vuslata erdirene, acıyı dindirene, kem sözü susturana can kurbandır yiğidim. Pusatın var olsun, kudretin bol olsun beyim.
Eyvallah. Bugün her taşın altında, her ağacın kovuğunda gözün olsun isterim.
Gören göze sen bakma beyim. Buranın gözüne bakmak gerekir.
Eyvallah.
Hızır ata yoldaşın, Zülfikar pusatın, Düldül de atın olsun yiğidim.